İnsanın içsel zayıflıkları, Stoacı felsefenin odak noktalarından biridir. Stoacılar, insanın doğası gereği kırılgan olduğunu kabul ederler ve bu zayıflıklarla başa çıkmanın yolu içsel güçlenme ve iradeyi güçlendirme üzerine kuruludur. İnsanı zayıflatan alışkanlıklar, genellikle kontrolsüz arzuların, tutkuların ve duyguların esiri olmayla ilişkilidir. Stoacılar, bu tür zayıflıkların üstesinden gelmek için içsel dengeyi sağlamanın ve rasyonel düşünmeyi öncelik haline getirmenin önemini vurgularlar. Sizlere 6 maddede Stoacı düşünceyi yansıtan insanı zayıflatacak alışkanlıkları sıralayacağım. Birinci madde, kontrolsüz arzuların esiri olmak. Stoacılar, insanın kontrolsüz arzularının ve tutkularının onu zayıflattığına inanır. Maddi şeylere aşırı bağımlılık, duygusal isteklerin esiri olmak, içsel dengeyi bozar ve zayıflığa yol açar. İkinci madde, duyguların yönlendirmesine izin vermek. Stoacılar, duyguların insanı yönlendirmesinin mantıklı düşünceden uzaklaştırarak zayıflığa sebep olduğuna inanır. Öfke, kıskançlık, korku gibi duyguların kontrol altına alınması içsel dengeyi korumanın temelidir. Üçüncü madde, dengesiz bir yaşam tarzı benimsemek. Bedenin sağlığı ve zihinsel denge stoacılar için önemlidir. Düzensiz bir yaşam tarzı, bedensel ve zihinsel olarak zayıflığa yol açar. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve meditasyon gibi uygulamalarla içsel dengeyi korumak önemlidir. Dördüncü madde, bağımlılıklara kapılmak. Maddi şeylere ya da duygusal bağımlılıklara karşı direnç gösterememek, stoacı perspektife göre insanı zayıflatabilir. Gereksiz isteklerden kaçınmak, içsel gücü pekiştirir. Beşinci madde, değiştirilemeyecek şeylere odaklanmak. Stoacılar, dış etkenlerin kontrol edilemeyeceğini kabul ederler. Bunun yerine tepkileri ve düşünceleri kontrol etmeyi öğrenmek önemlidir. Kabullenme ve değişime odaklanma, içsel güçlenmenin bir parçasıdır. Altıncı madde, kendi iradeyi güçlendirmemek. Stoacılar, içsel iradeyi güçlendirmenin doğru tercihleri yapma becerisiyle başladığını öğretirler. Dış etkenlerin ve duyguların kontrol etme yeteneği, insanın içsel zayıflıklarıyla başa çıkmasını sağlar. İnsanı zayıflatan bu alışkanlıklar, Stoacı felsefenin gözünde insanın içsel denge ve güçlü iradesini kaybetmesine yol açar. Stoacılar, doğru tercihler yaparak, içsel iradeyi güçlendirerek ve dengeli bir yaşam tarzı benimseyerek bu zayıflıklarla mücadele etmeyi ve üstesinden gelmeyi önerirler.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz mükemmelsiniz. Sizlere çok teşekkür ederim emeğimin karşılığı olarak. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.